Sohbetimize iki değerli eğitimcinin sözleriyle devam edelim. Plato biz yetişkinlere yapmaya zorunlu değilsiniz ama ilk eğitimin bir çeşit eğlence olmasına izin verin. İşte o zaman çocukların doğal eğilimlerini daha iyi öğrenebileceksiniz demiş. Sokrates de çocuklara bir şey öğretmeye çalışmayın. Bunun yerine o konuda hakkında düşünmelerini sağlayın. Düşünmeye başlarlarsa kendi çabalarıyla öğrenmeye başlarlar. Çaba sonucu öğrenilen bilgi ise en kalıcı bilgi olur ve asla silinmez demiştir. Sürdürülebilirlik için eğitimin temel ilkelerini dikkate alarak başka neler yapabileceğimize, doğru tutum ve davranışlarımızın neler olduğuna birlikte bakalım. Doğa rehberliği sözünü bugünlerde çok fazla duyuyor olabilirsiniz. Doğa rehberliği bir manzaranın ya da bir alanın karakteristik kendine has özelliklerinin ya da bağlantılarının açıklanması olduğuna göre çocukların yaşamdaki en önemli rehberleri olan bizler, onların doğayı ya da çevreyi keşfetmelerini, anlamalarını, bilgilenmelerini, korumalarını ve saygı duymalarını sağlayacak doğrudan deneyim olanakları sunmalıyız. Hani biraz bir başka sohbetimizde bahsettiğim çocukların yaşadıkları çevrenin gölleri, göletleri, barajları hakkında bilgi sahibi olmadıklarını paylaşmıştım ya sizinle. İşte onu söylüyoruz. Doğrudan deneyim olanağı sunmak son derece önemli. Örneğin enerji konusunda neler yapabiliriz? Canlı ya da cansız tüm sistemler için enerji gerekiyor. Canlılar kendi yaşamları için duydukları enerjiyi başka canlılardan sağlıyorlar. Örneğin bitkiler fotosentez yapmak için güneş enerjisine ihtiyaç duyuyorlar. İnsanlar ve hayvanlar da bitkilere, başka hayvanlara ve yine güneş enerjisine ihtiyaç duyuyorlar. Bu bilgileri paylaşarak yaşamın ana kaynağının güneş olduğunu vurgulamalıyız. Çocuklar bahçedeki ve evdeki bitkilerin güneş alma durumlarını, büyümelerini, meyve ve sebzelerin olgunlaşmasını gözlemleyebilirler. Kaydedebilir, ölçebilir, karşılaştırabilirler. Burada matematik becerileri devreye giriyor, fen bilgisi becerileri devreye giriyor. Sizler de çocuklarınızın aldıkları bilgiyi ve bunu sunuş şekillerini gözlemleme şansınız olur. Eksikleri varsa onu görürsünüz. Becerileri çok son derece iyi ise onları güzel sözlerle, olumlu sözlerle destekleyebilirsiniz. Eksiği varsa yine olumlu sözlerle yanlarında olup bir de şöyle bakalım deyip Çalışmaya devam edebilirsiniz. Güneş sayesinde sofralarımızda çeşitli meyve ve sebzelerin olduğunu vurgulayıp güneşimize teşekkür edebiliriz. Sağ ol sevgili güneş, bütün yaz çalıştın, şeftalilerin içini doldurdun, domatesleri doldurdun, bize sofranızı açtın. Güneşin sofrasına jestimizle, mimiğimizle, ses tonumuzla teşekkür edebiliriz. Çocuklar evde güneş enerjisinin nerede ve nasıl kullanıldığını gözlemleyebilir ve not ederlerse bu da başka güzel bir etkinlik olur. Bunun yanı sıra bazı gıdaları kurutmada, çamaşırları kurutmada, ısınmada, güneşin enerjisinden nasıl yararlandığımızı da konuşabilirsiniz. Çocukların yaşı küçük olduğunda başka şeyler deneyebilirsiniz. Güneşin altına astığınız bir yıkanmış çamaşırla gölge bir yerde evin içinde yıkanmış bir çamaşırın kuruma sürelerini ölçebilirsiniz. Enerji tasarrufu yapmamız gerektiği için çocuklarımızla beraberken evde kaç tane elektrikli çalışan cihaz var? Hangileri sürekli prizde takılı duruyor acaba? Böyle durması mı gerekiyor yoksa prizden çekmeli miyiz? Merak ediyoruz deyip merak etmek. Merak ettiğinizi çocuklara yansıtabilirsiniz ve onların ne düşündüğünü sorabilirsiniz. Sonra da görüşlerimizi açıklayabiliriz. Eğer çocuklarımızın yaşı uygunsa ve doğru yanıtta ailecek kararsız kaldıysak, çocuğumuz araştırıp bize açıklayabilir, bunu ondan isteyebiliriz. Benzer şekilde çocuklar evdeki pille çalışan cihazları araştırabilir, pillerin yeniden şarj edilip edilmediğini kontrol edebilirler. Sonra onlara yeniden kullanımı artırabilmek için ne yapsak iyi olur diye sorabilir. Önerilerini uygulamaya geçirme sorumluluğunu da onlara verebiliriz. Yani önerilerini not edebilir. Böyle demiştin, böyle demiştin, ne yapsak iyi olur? Ne yapsak iyi oluru ona soralım. Evimizde yoksa yeniden şarj edilebilir pilleri tercih etmeye ve bir şarj aleti almaya ortak karar alabiliriz. Ömrü biten pillerin atıldığı geri dönüşüm kutularının yerini öğrenebiliriz ve hepimiz bu pilleri ilgili kutulara birlikte atmalıyız. Çocuklarımıza örnek olmalıyız. Bunun yanı sıra toprağa atılırsa toprağa vereceği zararı öğrenmeli ve çocuklarımızdan bu konuları okulda arkadaşları ve öğretmenleri ile de paylaşıp tartışmalarını istemeliyiz. Evimizde farklı ürünlerin atılabileceği geri dönüşüm kutuları oluşturmalıyız mutlaka. Çocuklarımızın bu atıkların hangi yollardan geçerek geri dönüştürüldüğüne ilişkin video filmler izlemelerini, kitap okumalarını sağlayarak aslında bu zahmetli ve pahalı işlemlere daha az başvurabilmek için esas yapılması gerekenler nedir, nelerdir diye sorabiliriz. Çünkü biliyorsunuz geri dönüşüm en son başvurabileceğimiz bir Yöntem olmalı. Esas iş az tüketmek, atıkları azaltmak, az savurgan olmaktır. İlla ki savurgan oluyoruz insanoğlu olarak ama azaltmamız lazım. Artık kullanılamayacak giysilerimiz vardır. O böyle giysileri bez torba haline getirmek gibi ileri dönüşüm çalışmalarını çocuklarımızla birlikte yaparak malzemeleri yeniden kullanıma açabiliriz. Birçok şey ileri dönüşümle sağlanabiliyor biliyorsunuz. Ama tekrar ediyorum, geri dönüşüm ve ileri dönüşümden önce kullanımı azaltmak temel ilkemiz olmalı.